Sevgili izleyenler, bugün Yalıkavak Nef projesindeyim. En ön sırada köşe üst kat 2+1 dairenin içerisindeyim. Evet, dairemiz komple eşyalıdır. Özenle eşyaları seçilmiş, mobilyaları seçilmiş. Valizinizi alıp gelip yerleşebileceğiniz şekilde hazır konumdadır. Evet. Aydınlatmaları dairenin içerisinden göründüğü üzere muhteşem bir deniz manzarası var. Önü açık, kapanma riski yok. Hemen önünden yol geçiyor. Sitenin kendi yoludur. Bagilerle denize ulaşım mümkün. Sahilde plaj, restoran, çocuklar için havuz alanı ve daha pek çok aktivite bulunuyor. Plaj açılmış durumda kullanıma. Bu yaz yaşam başladı. Evet, bagilerden biri aşağıya doğru iniyor. Sizi buradan alıp sahile indiriyor ve tekrar yukarı çıkarıyor. Evet, evimiz çok keyifli. Evet, aksesuarları ile birlikte. Burası salon kısmı. Salon kısmı mutfaktan ayrılmış durumda. Tam salon açık mutfak gibi değil. Mutfak kısmımız hemen evin girişinin sağ tarafında. Full donanımlı bir mutfak. Yine balkon tarafına çıkış var. Hem salondan hem mutfak alanından evin sağ tarafındaki balkona çıkabiliyorsunuz.
Evet, burası şu an bulunduğum yer evin giriş kısmı, ana giriş kısmı. Sağ tarafta mutfak, ön tarafta balkon. Evet, sağ tarafımda vestiyer alanı. İlerliyorum. Sol tarafta evet, ortak banyo. Duşakabinlidir bu banyo. Ve yine sağ tarafta bulunduğum yerde yatak odası. Bu evde hem salondan hem yatak odalarından panoramik deniz manzarasını keyifle izleyebilirsiniz. Önü kapanmaz panoramik deniz manzaralı diyebiliriz. Evet. Buradan çıkıyorum. Buradaki alanımız şofben ve malzeme alanı diyebiliriz. Bu da ebeveyn yatak odamız. Evet. Yine full donanımlı. Oturuma hazır. Komple eşyalarıyla, gömme dolaplarıyla, VRV sistem klimasıyla, dört dörtlük pırıl pırıl yepyeni evimiz, dairemiz alıcısını bekliyor. Evet, buradan da yine muhteşem deniz manzarasının keyfine varabilirsiniz. Bu yatak odasının önünde de küçük bir balkon alanı bulunuyor. Evet. Buradan geldik. Bu yatak odasının içerisinde kendine ait ebeveyn banyosu. Yine duşakabinli. Şöyle bu açıdan göstermem gerekirse. Evet. Duşakabinimiz bu şekilde. Bu site denize sıfırdır. Kendine ait sosyal alanları, içerisinde market dahi olmak üzere bir tatil köyü edasındadır. Hiç sitenin içerisinden çıkmadan keyifle yaşamınızı sürdürebileceğiniz konfora sahip lüks satılık 2+1 residence daire diyebiliriz burası için. Yeni sahibini bekliyor. İzlediğiniz için teşekkürler.